Sandviç size getirdim.
Bana mı getirdin? Ya teşekkür ediyorum. Yani hiç gerek yoktu ki. Zahmet etmişsiniz.
Olur mu öyle şey, ne zahmeti? Gece boyunca açtınız sonuçta. Bir kere teşekkür ettiniz. Kabul ettim. Bir daha buraya kadar zahmet etmenize gerek yok. Hem biliyorsunuz burası küçük yer. Yanlış anlaşılabilir. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Görüşürüz. İnşallah görüşürüz. Ne oluyor lan bomboş yolda? Neye çarptık? Bir bu eksikti daha başında. Hı hı. Harika ya. Telefon da çekmiyor. Arizona çölü yemin ediyorum yanında halt etmiş. Aha bir dayı.
Tuttum seni. Attım içeri.
İyi bari.
Tuttum seni. Attım içeri. Tuttum seni. Attım içeri. Tuttum seni.
Dayı. Buralarda bir lastikçi var mı biliyor musun?
Attım içeri. Tuttum seni.
Duymuyor herhalde.
Attım içeri.
Kolay gelsin. Ya arabam yolda kaldı da benim. Buralarda bir lastikçi var mı dayı?
He. Hoş geldin.
Hah.
Geçmiş olsun. Niye patladı tekerin? Sert bir taşa mı denk geldin yoksa?
Yok ya, taş olsa anlardım. Çivi falan battı herhalde.
He. Belki de cam girmiştir.
Olabilir. Yani o da olabilir.
Olabilir tabii.
Hey dayı, biliyor musun buralarda bir lastikçi var mı?
Bilmiyorum. Hem dağ başında lastikçi ne gezer?
Hayda. Ya madem bilmiyorsun, ne beni lafa tutuyorsun dayıcım sen de Allah aşkına ya.
Bir işin sebebini konuşmak, lafa tutmak mı oluyor? Ha? Hem sebepler dünyası değil mi bu alem? Her sebebinde bir hikmeti yok mu?
Hikmeti mi?
Hikmeti ya. Tıpkı senin şu içindeki yaraların bir hikmeti olduğu gibi.
<laughs> Ne yarası amcacığım ya? Allah aşkına ya. Saçma sapan.
<laughs> İçindeki yaralar diyorum. Bazen seni geceleri sabaha kadar uyutmayan veyahut dünya telaşesinden uyandırmayan yaralar. Senin alaycı bakışların arkasında hüzün var delikanlı. Yaralı kırık bir kalp var. Senin içinde bir türlü dolduramadığın koca bir kuyu var. Dipsiz bir kuyu.
Yok. Benim içimde yara falan yok. Ne diyorum ben ya? Tamam dayı. Lastikçi de yok değil mi? Tamam. Benim mevzu bu kadardı. Kapandı. Bitti. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.
Gece gündüz fark etmez olur bir zaman sonra senin için. Bir bakarsın gece aydınlık. Bir bakarsın gündüz yıldızlar pırıl pırıl. Merak etme. Aşk ateşi düşmüş senin içine delikanlı. O ateş bütün yaralarını dağlar. Hepsine şifa verir. İyi bir adam da yapar seni. Hiç korkma. Oyalama beni. Çok işim var benim. Çok işim var. Tuttum seni. Attım içeri. Tuttum seni.
İyi günler.
Attım içeri. Tuttum seni. Attım içeri. Ay, tuttum seni. Attım içeri.